Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir YouTube videosuyla, yeni bir direksiyon seti videosuyla daha sizlerle birlikteyim. Bugün arkadaşlar direksiyon setinin e, direksiyon seti alakalı daha tanıtım videosunu da bir sonraki videoda atacağım. Vitesi arkadaşlar şöyle bir şey yaptım vitesi koymak için. Vitesin yeri vardı. Gerek var mıydı? Yoktu. Gerek yoktu. Bir dakika. Heh. Ne oldu? Gerek var mıydı? Gerek yoktu. Sabah işte yaptım. Evde buldum. Uğraştım. Yaparken bakın parmağımda kestim maalesef. Gerek yoktu. Biraz kısa bir video yapacağım. Direkt vitesimizi çıkartıyoruz arkadaşlar. Aynı renk bu arada masayla. Şöyle koyayım. Burada koysam arkadaşlar belli ediyor mu? Aslında burada bir şey var. Bakın. Bak. Abi hiç belli etmiyor lan. Hiç hiç belli etmiyor. Şimdi bunu buraya koyacağız. Gerek yok. Yani gerek yoktu ama yine de aklıma geldi. Yapayım bunu. Maksat video çıksın. Ben kurayım, göstereyim, geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar e, yaptım şu şekilde. Kolay yani, yapacak bir şey yok. Siz de evde deneyebilirsiniz bu tarz şeyleri, videoları. Bu kadar kısa bir video değil aslında. Kendimi de tanıtacağım. Ama videonun şimdi aklıma geldi. Bu arada arkadaşlar onu takarken bir daha elimi kestim. Şuradan kestim. Kamera fazla göstermiyor. Bir daha kestim elimi yanlışlıkla ama kanamadı. Bu çok kötü kanamıştı. Kendimi tanıtmayayım. Tanıtayım mı? Aa, bence tanıtmayayım. Başka video çekek. Aynen. Bu videoda da şeyi. Köpek gidiyor lan. Köpek gidiyor bakın. Ne yapak oğlum biz köpeği aklım ben. Abi şu peteği açmayın diyor. Neyse arkadaşlar. Direksiyon setimizin tuşlarının yani ne tuşu ne neye uyuşacak uyuşmalarını göstereceğim. Arkadaşlar niye böyle bir işte dedi, bu tahtayı vites ekledim. Ee, vitesi baya böyle kaldırıp götürmek için yani ya, söküyoruz ya. Yani gerek kalmadı artık, sökme, sökmeyiz. İstediğin gibi uzaklaştırıp yakınlaştırabilirsin vitesi. Zaten direksiyon öyle bir, öyle bir şansı olmayacağı için direksiyon eklemedim. Arkadaşlar şimdi ne yapalım? Heh, ya, e, unutmadan A dört kağıdına yazdım tuşların ne anlama geldiğini. Şimdi Ee, bir numaralı tuş. Buradan gösterelim. Arkadaşlar. <clears throat> Direksiyonumuz böyle. Bir numaralı tuş yani şu. Bu ne, bunu ne yapmıştım? Kamera sağ dönüş olarak bir birinci tuş ayarladım. Oyun geldiği zaman kamera sağ tuşu, yani buna basınca böyle ekran böyle sağa dönecek. Ee, kamera sol tuşu ikiye ayarladım. Bu sağ, bu sol. Geçe üçü selektörü ayarladım. Bildiğiniz selektör yani arabalarda bulunuyor. Sonra dördü kameraya ayarladım arkadaşlar. dört şurada. Buna işte direksiyon ve üçüncü şahsa geçebiliyoruz. beş ne? beşi far yaptım. Araba ışığı farı yani. Şurada beşte. Ee, sonra altı cam siliciyi yaptım. Şurada altıda. Şurada yok. Ha, şurada. Aynen. altı da şurada. Sonra ne yaptım? yedi ne yaptım? Ne yapmışız? Navigasyon. O var mı yok mu tam bilmiyorum oyunda. E T S'de. yedi de şurada arkadaşlar. Navigasyon. Ya yol tarifi. Harita gibi yani. Bunları da kendim düşündüm, yaptım sabah. Neyse bu geçelim. Bu arada on iki on üç tuştan oluşuyor. Bu direksiyonumuz. sekizi korna yaptım abi. Bu orta tuş korna olmuyormuş. Menü tuşu sekizi de korna yaptım şöyle. Bip bip. Bu arada sabah elimin burasında kestim. Bayağı yani bugün kesici olduk. Neyse. Ee, on on burada. Ses yükseltici. Oyunun sesini falan tabi bilgisayardan oluyor da ben yine direksiyondan da ayarlamak istedim yani. on bu ses yükseltici, dokuz da ses kıs, yani sesi kısmak için sesi kısmaya yarayan bir tuş. Bu, bu kısıyor, bu da arttırıyor sesi, müziğini ve oyun gücünü. on bir zaten güç tuşu, güç ledi. Mod da zaten on iki, yani buradaki ışığın şeyi oluyor. Mod tuşu oluyor. Kırmızı ışık falan var. D-pad oyundayken start stop, anahtar olmadığı için start stop yani. Bu snopy şeyi çalıştırayım. Şu snopy yazılı şeyi tuşu. Bu şekilde şöyle bir kağıttan da göstereyim. Bayağı bir şey yazdım. Yok işte şunu kullanacağız, bunu kullanacağız. İsteyenler bir ekran resmi alsın. Arkadaşlar ben e, inşallah kağıtta direksiyon setinin şeyi de yazıyordu. Şurada tam. Okunmuyor şu an ama lan okunuyormuş bile. Orada direksiyon setinin ismi, yani ismi dediğim yani snopy V on sekizi demiyorum. Benim kullandığım takma ismi, ona verdiğim ismi diyorum. Yoksa her videoda yirmi otuz kez diyorum işte snopy V on sekiz. Zaten demesem böyle snopy yani görüyorsun. Tanırsın şu direksiyonu. Benim kendi ona taktığım direksiyonun ismi, takma ismini söylemiyorum. Onu söyleyeceğim.
O da çok dağınık. Keşke göstermeseydim. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Sponsorumuz snopy on sekiz gitti gidiyor. Alabilirsiniz. Bay bay. Bir de konunun şeyi şöyle arkadaşlar. Tam göstermedim. Gör. Fail abi fail. Yemin ediyorum olmadı. Neyse arkadaşlar. Boş verin. Bunu fail yazarız direkt. E, hiç videonun kapağının başına koyarım. Ama deftere de o yazmayım işte oldu diye. Neyse arkadaşlar, bu videomuz böyleydi. De aşağıdan like'ları atıyorsunuz. Atmazsanız canınız sağ olsun ama atın. Ee, biz öyle YouTuber'lar, büyük YouTuber'lar gibi Instagram'ımızı, Face'imizi vermiyoruz. O kadar büyük yaşa gelmedik. Yok işte hile falan yapmıyoruz. Like hilesi, abone hilesi. Biz kendi takipçilerimizle, emekçilerimizle video çekiyoruz. Neyse arkadaşlar, bu videomuz böyleydi. Görüşmek üzere. Biraz daha yukarı çıksın. İki sene sonra boyum. Neyse arkadaşlar, bu videomuz böyleydi. Görüşmek üzere. Bay bay.